Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulûbina Muhammed. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيمون ويقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا: وما الشرك الأصغر؟ قال: الرياء. يقول الله عز وجل يوم القيامة إذا جاز العباد بأعمالهم: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندكم الجزاء. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله علeyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin ihvan-ı din Cenab-ı Hakk'a feyyaz-ı mutlak cümlemizi sırat-ı müstakimde daim eyleye. Sevdiği ve razı olduğu kulları zümresine ilhak eyleye. Yaşadığımız müddetçe iman ve İslam üzere yaşamaya, son nefeste de hüsnü hatime ile çene kapamaya Rabbim muvaffak eyleye. Evet Müslümanlar, bugünkü konumuz yaptığımız işlerin, yaptığımız faaliyetlerin niyetlerine bakıp kimin için yaptığımızdan bahsedeceğiz Müslümanlar. Biz bu işleri Allah rızası için mi yapıyoruz? Yoksa nefsimizin veyahut da falanca kimsenin veyahut da dünyalık bir menfaatimizin olduğundan dolayı mı yapıyoruz? Onu incelemeye çalışacağız Müslümanlar. Ama Mevlamız Azze ve Celle hangisini kabul edip hangisini etmediğini bize beyan ediyor. Rabbim Azze ve Celle okumuş olduğumuz ayet-i cellesinde buyuruyor ki Estaizu billah وَمَا اُمِرُوا emrolunmadınız. Emrolunmadınız. İlla liya'budullah. Ancak ve ancak Allah'a kulluk yapmak ile emrolunmuşuz bak. Bu dünyaya geliş sebebimiz bizim neydi Müslümanlar? Ancak ve ancak Allah'a kulluk. Başka hiçbir şey yok. Kula kulluk değil, nefse kulluk değil, çoluğa çocuğa kulluk değil, hanıma kulluk değil, dünyaya kulluk için değil, İlla liya'budullah, ancak Allah'a kulluk için gönderildiniz diyor Müslümanlar. Mevlamız öyle buyuruyor Azze ve Celle.
Ancak biz bununla emrolunduk. Emreden kainatı yoktan var eden Allah bize öyle buyuruyor. Ben size emrettim, rica ettim demiyor Müslümanlar. İstedim demiyor. Yaparsa olur, yapmazsanız olur demiyor. Tercih hakkına bize, bize bırakmıyor. Emrediyorum Yaradanınız olarak siz, ben size dünyadayken kulluk istiyorum diyor Mevla Teala. Bak neyi emretmiş? İlla liyabudullah. Allah'a kulluk yapmayı emretmiş bize. Mevlamız Allah'a kulluk yapmayı emretti de ama nasıl kulluk yapacağız Müslümanlar? Nasıl istiyor? Muhlisîne lehu'd-dîn hunefâ. Tertemiz olan bu dini mübin İslam'a halis bir niyetle, halis bir şekilde, hiçbir şeyi karıştırmadan, riya karıştırmadan, kibir karıştırmadan, başka kimselerin rızasını karıştırmadan sadece ve sadece Allah için yapmanızı emrediyorum diyor. Onun için Allah için yaparsanız tamam. Emrolunduğunuz şeyi o zaman yapmışsınızdır demektir. Ama herhangi bir şeyin karışması anında kesinlikle ve kesinlikle kabul olunmayacaktır diyor Müslümanlar. Kesinlikle. Onun için bizler niyetlerimizi, niyetlerimize bakmamız lazım. İhlası aramamız lazım. İhlası kazanmak. Allah bize azze ve celle ihlası farz kıldı Müslümanlar. Her Müslümana ihlaslı olmak farzdır Müslümanlar. İhlas ne? İhlas yaptıklarının sadece ve sadece Allah için yapmak. Allah rızası için yapmak Müslümanlar. Bak Mevlamız Azze ve Celle ben sizden halis bir şekilde Allah'a kulluk yapmanızı istiyorum. Sadece ve sadece benim için olacak. Başka hiçbir şey için olmayacak. Ve daha ve yuqimus salate, namazınızı kılacaksınız. Onunla emrolundunuz. Ve yu'tuz zekat, zekatınızı vereceksiniz. Onunla emrolundunuz. Ve zâlike dinul kayyime, işte dosdoğru din budur diyor. Dosdoğru bir din budur. Mevlamız Azze ve Celle başka bir ayet-i cellesinde buyuruyor ki Müslümanlar. Estaizu billah. Ve inne lekum fil en'ami le'ibreten nusqikum mimma fi butunihi min beyni ferasin ve demin lebenen halisan saigan lişşaribin. Sadakallahul azim. Mevla bize bir kıssa anlatıyor. Bize bir kıyas yapıyor Müslümanlar. Bize bir teklifte bulunuyor. Bize bir kıyas yapıyor. O kıyası siz kabul ederseniz o zaman yapmış olduğunuz ibadetlere bir şey karıştırırsanız ben de kabul ederim diyor Mevla Teala. Ama siz kabul ederseniz. Neymiş o? Ve inne lekum fil en'ami. Hayvanlarda, büyükbaş hayvanlarda, yani tabiri caizse ineklerde sizin için çok büyük bir ibret vardır diyor Mevlam. Çok büyük bir ibret var. Yani ibret dediğimiz alamet var. Gözle görülen bir şey var. Allah'ın ayeti var onda. Ne o? Nusqikum mimma fi butunihi min beyni farasin ve demin.
Posasıyla, yani işkembesiyle kanının arasından ben diyor size oradan bir şey akıtıyorum. Bir şey akıtıyorum. Neyi? Lebenen, bir süt. Ben o posayla yediği o affedersiniz dışkıyla bağırsağının kanlarının arasından lebenen bir süt akıtıyorum size diyor. Hamla nasıl süt? Halisan, hiçbir şey karışmamış. Saigan, çok kolay böyle lişaribin, içi, içenler için çok basit böyle yağ gibi kayıyor diyor Müslüman. Nasıl ibret? Mevlam ne diyor? Nereden nereye? Bak neyi verdim ben? Nasıl akıtıyorum size? Halis bir süt. Neyin arasından? İki pisliğin arasından. Bir kan, iki dışkı. İkisinin arasından tertemiz bir süt akıtıyor. Size soruyoruz şimdi. O bir bardak sütün içine biraz dışkı kaçsa, rengi kaçsa, siz o sütten içer misiniz Müslüman? İçmeyiz. Veyahut da, veyahut da içine bir damla veyahut da iki damla bir kan aksa, kan düşse, rengi değişse, o sütü içer misiniz? İçmezsiniz. Bak o kadar kanın, o kadar pisliğin arasından ben bembeyaz bir süt akıtıyorum size. İçilmesi de وَسَائِغًا لِلشَّارِبِينَ, İçenler için çok böyle diyor akıcı bir şeydir. Çok lezzetli bir şeydir diyor. Bak sizler bir damla süte kan karıştığı zaman içmiyorsun. Bir böyle birazcık posa karışsa içmiyorsun. O zaman ben de aynı şu iki pisliğin arasından akıttığım gibi siz de iki pisliğin arasından amellerinizi süt gibi bana göndereceksiniz diyor. Nasıl kabul etmiyorsanız benim gönderdiğim sütü siz karışıksız, bulaşıksız bir şekilde kabul ediyor, içiyorsanız ben de o zaman sizin amellerinizi iki diyor pislik. Ne o? Şeytan ve nefis arasından siz de ne yapacaksınız diyor bana. Aynı böyle süt gibi böyle amellerinizi bu şekilde göndereceksiniz diyor. Ali Haydar Kütür Hazretleri ne buyuruyor? Bu ayet-i cellede Mevlamız Azze ve Celle bize buyuruyor ki sizler de şeytan ve nefis pisliğinin arasından, iki pisliğin arasından ne yapın diyor? Akıtın diyor. Neyi? Amelinizi. Oradan geçirin. Ne şeytandan bir amel olsun, ne nefisten bir amel olsun diyor Müslümanlar. Onun için yaptığını, her yaptığını Allah rızası için yapabilmek. Ama Müslümanlar sanki bizim ayetlerimiz bile adet gibi olmuş. Namaz kılıyoruz ama adetten kılıyoruz sanki, ayetten değil. Adet olmuş yani. Kıldım bitti. Oruç tutuyorum, tuttum oldu. Hacca gidiyorum, ben yaptım oldu. Böyleymiş gibi. Hani Allah'ın rızası? Hani biz her şeyde Allah'ın rızasını, her şeyde Allah'ın rızasını düşünmek. Yemek yerken ne diye düşünüyoruz?
Ben bu yemeği Allah rızası için yiyorum. Vücudum kuvvetlenip ibadet yapabileyim diye yemek Müslümanlar. Suyu içerken ben Allah Azze ve Celle ibadet etmek için içiyorum. Bu şekilde içmek. Yürürken adımlarımı Allah için atıyorum. İşe giderken Allah için çocuklarıma rızık kazanmak için gidiyorum. Allah emretti diye yapıyorum. Ve daha ne yaparsan yap Müslümanlar. Ne yaparsan yap, hepsinin sonunda sevap var. Ama ne için olursa? Allah için olursa. Ama Allah için olmazsa var ya, kıldığın namazda bile sevap yok. Tuttuğun oruçta bile sevap yok. Akşama kadar çalıştığın o işte bile sevap yok. Niye? Niyet yok çünkü Müslümanlar. Niyetimiz halis olması için de, ihlası kazanabilmemiz için de ne yapmamız lazım Müslümanlar? Biz ihlası kazanabilmemiz için çalışmamız lazım Müslümanlar. Allah için mücadele etmemiz. İhlası aramamız lazım. Böyle bir derdimiz var mı? Böyle bir tasamız var mı? İhlası aramaya geldik biz bu dünyada. Her baba yiğidin harcı mıdır ya? Yaptıklarını Allah rızası için yapacak. Hiçbir şey karıştırmayacak. Ne nefisi karıştıracak, ne şeytanı karıştıracak. Nerede Müslümanlar? Bu ihlas sahibi olmakla olur Müslümanlar. Yoksa, yoksa bizler hepimizin amellerine bir şeyler karışıyor Müslümanlar. İhlası bulmadığımız müddetçe, ihlas da nasıl oluyor? Nefsi mutmainne olmadığımız müddetçe Müslümanlar. Nefsi mutmainne olmadığımız müddetçe. Ama Müslümanlar şimdi biz amellerimizi yapıyoruz. Birileri görsün diye, birileri bilsin diye. Ama biz bunun farkında bile değiliz. E hocam ben birileri görsün diye şey yapmıyorum. Onun için ben böyle bir şey yapmıyorum. O zaman birilerinin senin hakkında kötü, kötü konuşmasıyla seni övmesi arasında bir fark yoksa tamam, doğru, Allah rızası için yapıyor. Ama birileri seni, seni kötülediğinde kızıyorsan, birileri de seni övdüğü zaman seviniyorsan, o zaman anla ki sen bazı şeyleri nefsin için yapıyorsun. E kötüleyince kızıyorsun. Sana bir şey söyleyince kızıyorsun. Senin bir hatanı söyleyince kızıyorsun. O zaman nefis ön planda demek Müslümanlar. Bu nefsin hilesi çok Müslümanlar. Şeytanın hilesi çok Müslümanlar. Seni, sana amellerini batırtmaya çalışır. Onun işi bu. Başka hiçbir işi yok. Namaz kılarsın, namazınla uğraşır. Niye? Namazınla uğraşır. Senin amelini ifsad etmek için. Kıldın mı? Sen kıldın ya, başarısız oldum demiyor şeytan aleyhillâne. Senin kıldığın namazı nasıl ben bozarım diyor. Bir